Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün yine gündemimizde çok önemli konular var. Bunlarla alakalı partimizin düşüncelerini sizinle paylaşmak istiyoruz. Başlamadan önce bu İstanbul'da tutuklanan 9 tane gencimiz vardı. Onlarla alakalı bir iki hususa temas etmek istiyorum. Filistin ile alakalı bir protestoları söz konusu olmuştu ve bu protestolarında yasa dışı, şiddet içerikli, tehdit içerikli ya da işte gösteri ve yürüyüş kanununa aykırı bir durum söz konusu olmadığı halde bunlarla alakalı bir tutuklanma kararı çıktı ve söz konusu olan mesele de malum Filistin. Filistin'de de insani dram, soykırım bütün şiddetiyle devam ediyor. Türkiye toplumunun özellikle hassas olduğu bir konuda yapılan bu protestonun tutuklamaya dönüşmesi doğrusu kamuoyunda tepkiyle karşılandı. Bizim temennimiz bir an önce bu tutukluluğun kaldırılarak bu insanların serbest bırakılmasıdır. Toplumun da beklentisi bu yöndedir. Yetkililerin bu çağrımızı dikkate almalarını temenni ediyoruz. Değerli arkadaşlar, 5816 sayılı kanun ve fikir özgürlüğü ile alakalı bir konuya daha temas etmek istiyorum. Bu da yine bu protestoya yakın bir durum, fikir hürriyeti noktasında değerlendireceğimiz bir husus. İfade hürriyeti malum medeni toplumlarda temel hürriyetlerden bir tanesidir. İnsanların fikirlerini özgürce ifade edebilmesi yalnızca bireysel hak ve hürriyetlerin korunması için değil, aynı zamanda toplumun ilerlemesi için de elzem olan bir durum. Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Birleşmiş Milletler Medeni ve Sosyal Haklar Sözleşmesi gibi uluslararası sözleşmeler ifade hürriyetini koruma altına almış ve bu hürriyetlerin keyfi şekilde kısıtlanmaması gerektiğini açık bir şekilde ifade etmişlerdir. Türkiye bu sözleşmelere taraf olan bir ülke, hepinizce malum. Bireylerin düşüncelerini ifade etme hakkını teminat alma noktasında bu sözleşmeler taraf olan bütün ülkelere yükümlülük getirmiş. 5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanun, ifade özgürlüğü ve eleştiri hakkını kısıtladığı gerekçesiyle uzun süredir Türkiye'de bir tartışma konusu. Bu kanunun uygulanmasında eleştiri ile hakaret arasında ayrım gözetilmeden bireylerin yargılanması ve cezalandırılması ciddi mağduriyetlere yol açmaktadır. Hukuk insanları ideolojik terbiye etme aracı olarak değil, özgür düşüncenin ve farklı bakış açılarının güvencesi olarak işlev görmesi gereken bir Realite, bir düzenleme. Tarih eleştirel bir yaklaşımla incelenebilen, öğrenilebilen ve bireylerin yüzleşebildiği bir alan olmalıdır. Hakaret içermeyen fikirlerin ve eleştirilerin takibata uğraması toplumda tek tip insan yetiştirme anlayışının bir tezahürüdür. Bundan kaçınılması gerektiğini düşünüyoruz. Böylesi bir durum hem bireylerin düşünsel özgürlüğünü hem de toplumsal ilerlemeyi baltalayan bir sonuç doğurmaktadır. Hali hazırda Türk Ceza Kanunu'nda 130. maddede düzenlenmiş olan ve ölmüş bir kimsenin hatırasına hakaret edilmesine hapis ve adli para cezası öngören bir kanunun varlığı zaten hepimizce malum. Bu kanun olduğu sürece başka bir kanuni düzenlemeye, hele hele kişiye özel olarak düzenlenmiş bir kanuna ihtiyaç bulunmadığını düşünüyoruz. Bu 5816 sayılı kanun şöyle bir sonuç da doğurmaktadır. Şöyle bir realite de doğurmuştur Türkiye'de. Hakim ve savcıların ideolojik fikirleri ve anlayışları doğrultusunda karar verme ve insanları mahkum etme gibi bir durum da ortaya çıkarmaktadır. Türkiye'de böyle durumlara sayısız defa şahit olmuşuz. Bunun gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. 2025 yılı için asgari ücretin belirlenmesi Aralık ayında işçi, işveren ve bakanlık temsilcileri arasında yapılacak toplantılarla kararlaştırılacaktır ve bu süreç malum başlamış. TÜİK'in Aralık 2024 verilerine göre tüketici fiyatları endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre %47.09 oranında artmış. 12 aylık ortalamaya göre ise artış oranı %60.45 olarak gerçekleşmiştir. Dolayısıyla yapılacak olan artışın çalışanları enflasyona karşı mutlak surette koruması gerektiğini düşünüyoruz. Bu insani bir zorunluluk. Belirlenecek asgari ücret çalışanların ve bakmakla yükümlü oldukları ailelerinin de aynı şekilde gıda, konut, giyim, sağlık, kültür ve eğitim gibi temel ihtiyaçlarını karşılamalı, insan onuruna yaraşır bir hayat sürdürülebilmesi için bu imkanı sağlayacak bir miktarda olması lazım. Ki bizim partimizin ilk günden beri söylediği bir husus şudur, sizce de malum, asgari ücretin tanımının yenilenmesi, düzenlenmesi gerekiyor. Asgari ücret sadece çalışan şahsın giderleriyle alakalı bir gider değildir. Her çalışanın aynı zamanda bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi de vardır ve bu tüm ailenin giderlerinin hesaba katılarak bir değerlendirme yapılması bir zorunluluk. Asgari ücretin belirlenmesinin temel amacı sermaye karşısında korumasız olan işçilerin en düşük Altını çizmek istiyorum. En düşük ücret seviyesini göstermesi gerekir. Bu noktada oluşturulmuş bir kıstas. Uygulamada ise bu ücret çoğunlukla işverenler tarafından temel ücret olarak kabul edilmektedir ve böyle bir işleme tabi tutulmaktadır. Oysa asgari ücret aslında işçinin alacağı, alabileceği en düşük limit olarak hesaplanması gerekirken bizim iş sahamızda, sektörde temel miktar olarak belirlenmiş, öyle bir kıstas haline gelmiş. Oysa asgari ücret alması gereken en düşük maaş olmalıdır. Temel ücret anlamında değerlendirilmemelidir. Bu nedenle doğru bir asgari ücret seviyesi ekonomik büyümeyi, sosyal refahı ve istihdamı olumlu yönde etkileyecektir. Ayrıca bu ücretin büyük kısmı iç piyasada talep oluşturacak ve sektörel büyümeyi de beraberinde getirecek, bunu destekleyecektir. Değerli arkadaşlar, aile hekimliği noktasında son dönemlerde Türkiye'de bir takım tartışmalar var malum. Sağlık Bakanlığı tarafından yayımlanan aile hekimliği uygulama ve ödeme yönetmeliğindeki son değişiklikler sağlık hizmetlerinin verimliliği açısından önemli olmakla birlikte hekimlerimizin çalışma şartlarını zorlaştırmamalı ve sağlık hizmeti alacak halkımızı da mağdur etmemelidir. Bu noktada hekimlerimizin ciddi itirazları var malum. Bu kapsamda şu hususların özellikle göz önünde bulundurulması gerektiğini hayati önemde görüyoruz. Yetkililerin şimdi anlatacağım ya da ifade edeceğim hususlara dikkat etmesi gerektiğini bu vesileyle ifade etmiş olayım. <coughs> Hekimlerin mesleki bağımsızlıkları öncelikle korunmalı. Suç teşkil edecek bir durum söz konusu olmadığı takdirde hekimlerin hastalara yazacakları ilaç ve kutu sayısı ile ilgili herhangi bir dayatma olmamalıdır. Yeni yönetmelikle sözleşme feshi ile alakalı maddeler aile hekimlerinin iş güvencesini tehdit etmemeli, idareciler tarafından baskı unsuru olarak kullanılabilecek bir duruma da sebebiyet vermemelidir. Diğer bir husus da şudur, hekimler için getirilen puanlama sistemi hasta memnuniyeti ve doktorların çalışma motivasyonundaki ahengin bozulmasına da sebebiyet vermemeli, bu dengeyi bozmamalıdır. Aynı şekilde hastane başvuru artışları nedeniyle yapılacak teşvik kesintilerinin hekimlerimizi olumsuz etkileyeceği hesaplanmalıdır. Aile hekimlerine başvurmayan hastalar için hekimlerden kesinti yapılmamalıdır.
Hekimlerin bu şekilde cezalandırılması doğru değildir. Hekim yükünün hafifletilebilmesi için gerekli altyapı eksikliği de hızlı bir şekilde giderilmelidir. Vatandaşların talebi üzerine verilen sağlık raporlarının ücretli hale getirilmesi gözden geçirilmeli ve bu külfet ortadan kaldırılmalıdır. Temel prensip bizce aile hekimliği hizmetlerinin ücretsiz sunulmasıdır. Bu ilkeye uygun hareket edilmelidir. Sonuç olarak aile hekimliğinde yapılan düzenlemelerin sağlık hizmetlerinin sürdürülebilirliği ve hekimlerimizin motivasyonu açısından dengeli ve adil olması gerektiğini sizin vesilenizle vurguluyoruz. Değerli arkadaşlar, bu aile hekimliği meselesinden sonra halk eğitim merkezlerinde tasarruf tedbirleri nedeniyle durdurulan bir uygulamaya da değinmek istiyoruz. Halk eğitimi merkezleri ve bunlara bağlı birçok kamu kuruluşunda her yıl binlerce farklı kurs açılmaktaydı malum. Bu vesileyle her yaş grubundan insan bu kurslara katılmakta ve eğitimci anlamda birçok insan da istihdam edilmekteydi. Hayat boyu eğitim aslında eğitim sisteminin vazgeçilmez bir parçası olduğu gibi iş gücü anlamında da birçok alana katkı sağlamaktaydı. Ancak ne yazık ki bu kapsamda açılan ve eğitime önemli katkısı olan bu kurslar bıçak gibi kesildi. Bakanlığın tasarruf tedbirleri kapsamında yaz sezonundan itibaren kota uygulamasına geçilerek kısıtlamaya gidilmesi eğitim sisteminde ve ülkenin iş gücü eğitim programlarına büyük zararlar vermekte ve eğitimde de kalıcı hasarlara yol açmaktadır. Değerli arkadaşlar, söz konusu kota uygulaması nedeniyle burada görev yapan, evlerine ekmek götüren usta öğreticiler aileleriyle birlikte büyük bir mağduriyet yaşamaktadır. Başta statü ve tam sigorta olmak üzere kurs açma problemleri, zamanında ödenmeyen ücretleri, izin hakları, tatil günlerindeki ek ders ücretlerinin ödenmemesi ve daha birçok sorunların ivedi olarak çözülmesi gerekirken maalesef usta öğreticiler şu an evlerine ekmek götürememektedir. Bakanlığın hayat boyu öğrenme kapsamındaki bu kursları açmaması nedeniyle kendilerini bir anda kapının önünde bulan usta öğreticilerin problemleri bir an önce çözüme kavuşturulmalı ve aileleriyle birlikte bu insanların mağdur edilmesi önlenmeli, bir takım alternatifler geliştirilmeli ya da bu kurslar bir kez daha açılmalıdır. İç gündem ile alakalı anlatacağımız konular bunlardır. Dış gündemle alakalı da bir konuya temas etmek istiyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Pakistan'da malum bir takım karışıklıklar var. Pakistan'ın kuzeybatısındaki Kurram bölgesinde yakın zamanda başlayan Şii ve Sünni aşiretler arasındaki çatışmalarda ölü sayısı ne yazık ki her geçen gün artmaktadır. Eski Başbakan İmran Han'a yönelik komplo sonucu başlayan olaylar ve terör saldırıları nedeniyle tansiyonun dinmediği ülkede mezhepsel çatışma da yeniden patlak vermiş bulunuyor.
Bugüne kadar emperyalist güçlerin çıkarları doğrultusunda İslam dünyasını kan gölüne çeviren mezhepsel ihtilafın daha fazla yıkıma sebep olmamasının sağlanması lazım. Yetkili taraflar ve bölgenin ileri gelenleri sorumluluklarını yerine getirmelidir. Geçtiğimiz yıllarda dönemin yetkililerinin Hindistan'ın ülkede mezhep çatışması çıkarmak için farklı hiziplerden ilim insanlarını öldürme girişiminde bulunduğu açıklamaları hepimiz tarafından malum. Bunlar basında da yer aldı. Ülkede 2011'den bu yana zaman zaman alevlenen ve yüzlerce kişinin katledildiği mezhepsel çatışmalarda dış faktörlerin etkisi de hesaba katılmalı ve buna yönelik tedbirler geliştirilmelidir. Amerika Birleşik Devletleri'nin yerli işbirlikçileriyle birlikte kurduğu komplo doğrultusunda görevden alınan eski Başbakan İmran Han'ın tutukluluğu da ülkenin siyasi geriliminde etkin bir faktördür. Protesto ve çatışmalarda sarsılan ülkede komplolarla alıkonulan siyasi aktörlerin serbest bırakılması tansiyonu düşürecek ve sükunetin sağlanmasına ciddi katkı sunacaktır diye düşünüyoruz. İstikrar için birlik ve beraberlik içerisinde halkın menfaatleri doğrultusunda muhakkak hareket edilmeli diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum.